Top-Follow uygulaması üzerinden ücretsiz takipçi göndermeyi sizlere göstereceğim. Şimdi ilk yapacağımız şey Chrome uygulamasına giriyoruz ve Top-Follow yazıp ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Önümüze bu site geliyor. Telefonunuz Android ise Android butonuna, e, iOS ise iOS butonuna tıklıyoruz. Benimki Android olduğu için Android butonuna tıklıyorum. Ve indir geliyor. Ben indirdiğim için tekrardan indirmeye gerek sun-, sunmuyorum. İndire bastıktan sonra telefonunuza kurulumunu yapıyorsunuz. Bundan sonraki aşamada zaten bende kurulu olduğu için uygulamaya giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan hemen sonra oluşturduğunuz bot hesabı şifresiyle ve kullanıcı adıyla buraya giriyorsunuz ve OK'ye basıyorsunuz. Toplam bu işlem on beş saniye falan sürüyor. İnternette biraz yavaş olduğu için onu etkileyebilir. Uygulamamıza böyle girdikten sonra görevler yerine geliyoruz ve başlata tıklıyoruz. Burası, e, coin miktarı kadar, e, ona göre bu da hedef hesabı seçiyorsunuz. İşte hangi hesaba göndereceksiniz, hedef, hedef hesabı buraya yazıyorsunuz. Benim olan hesabı size göstereyim. Göndereceğim hesabı daha doğrusu. Bu hesaba yöneleceğim. Şu an bin yüz altmış beş takipçi. Gönderdikten sonra kaç olduğunu size göstereceğim. Hemen buraya yazıyoruz. D out of right. Right. Arkada coinler birikiyor tabi. Profilimiz gizli olduğu için olmadı. Profilimizi hemen gizlilikten kaldırıyoruz. Ayarlar diyoruz. Gizlilik kapatıyoruz. Şimdi giriş olacaktır büyük ihtimal. Evet. Gördüğünüz gibi giriş oldu. Şimdi takipçimiz kaçtı? Hemen bakalım. bin yüz altmış beş takipçiydik. seksen coin'imiz bitti ve basıyoruz satın almaya ve satın aldık seksen coin'imizi. En son bin yüz altmış beş takipçiydik. Şimdi kaç olduğumuza bakacağız. Yeniliyoruz. bin yüz yetmiş beş, on takipçiden fazla geliyor. Fazlasıyla geliyor. elli takipçiye yakın geliyor. bin yüz altmış beşlik. bin yüz seksen beş, bin yüz seksen yedi, bin yüz doksan. Gittikçe bu sayı yükseliyor ve gelip gelmediğini size kanıtıyla gösteriyorum tabii ki de. Yani herhalde bundan bir saate yakın sonra bin iki yüz olur tahmini. Videomuz burada bitti arkadaşlar.